Arkadaşlar, Ela ile markete gelmiştik ama Ela yok. Kayboldu. Galiba saklanıyor bizden. Onu bulalım mı? Beraber. Nereye gitti acaba? Oyuncakçıların oraya gitmiş olabilir mi? Bir bakalım. Hadi gelin. Ela cipsleri de çok sever. Acaba buraya mı geldi? Ela neredesin? Hay Allah ya. Nerede bu çocuk? Burada mı? Burada da yok. Ela neredesin Ela? Ela. Hay Allah ya. Bu çocuk nerede? Bence oyuncakçıların oraya gitti. Bakalım hemen. Az önce buradaydı. Terlik bakıyordu kendine. Şimdi nerede acaba? Acaba şunların arkasına saklanmış olabilir mi? Yok. Bakalım. Ha, burada çocuklar var. Burada mı acaba? Aa, Ela bunları çok sever. Bunlara bakmaya mı geldi acaba? Abur cuburların oraya bir daha bakalım. Ela neredesin Ela? Arkadaşlar ben marketin dışına çıktım. Ela'yı hala bulamıyorum. Yan tarafta oyuncakçı var. Acaba oraya mı gitti bilmiyorum. Ela, buldum seni. Nereye saklanmıştın sen? Babanla mı gittin?
Hayır.
<gasps> Nereye gittiniz? Ben tüm marketten seni aradım biliyor musun? Neyse ki buldum.
Ben.
Kardeşin de seni aradı Ela.
Ablam.
Ya Ela, bir daha benden uzaklaşma, tamam mı? Şimdi nereye gidiyorsun? Sen orada mıydın? Ha tamam. Ela hadi görüşürüz. Hoşça kalın de. Tamam anneciğim.